Beşinci testimizin çözümüyle birlikte ise hemen sorularımıza geçelim. bir. Bir öğrenci çelik parçasını eşit kollu terazide görseldeki gibi süngerle dengelemiştir. Buna göre çelik parçası ve süngerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Burada çelik parçasının süngerle dengelemesi demek burada iki maddenin de kütlelerinin birbirine eşit olduğunu bana ifade eder. Çünkü buradaki eşit kollu terazi maddelerin kütlelerini ölçer. Hemen şıklardan bir bakalım hangisine ulaşabileceğiz. A. Eşit kollu terazideki çelik parçasının hacmi süngerin hacminden daha fazladır diyor. Şimdi e, buradaki görsel üzerinden biz incelediğimizde bunu çeliğin kapladığı alanın daha az, süngerin ise kapladığı alanın daha fazla olduğunu görebiliyorum. Yani buradaki ifadenin tam tersi. Gitti. B. Eşit kollu terazideki çelik parçasının kütlesi süngerin kütlesine eşittir. Evet, buradaki eşit kollu terazi maddelerin kütlelerini ölçüyor. Dengede ise demek ki iki kefedeki kütle de birbirine eşittir. O zaman buradaki çıkarımımız bu olabilir. Bu doğru bir ifade ama emin olmak için diğerlerine bir bakayım. C. Çelik parçası ve süngerin suyun içerisine atıldığında ikisi de suyun yüzeyinde kalır. Şimdi bu deneyden bunu çıkartamam ama suyun içerisine attığımda çeliğin yoğunluğu daha büyük olduğu için dibe batar. Sünger yoğunluğu daha küçük olduğu için yüzer. D. Çelik parçasının yoğunluğu süngerin yoğunluğuna eşittir diyor. Şimdi bunu da bu deneyden ben çıkartamam. Burada verilen sadece bana çeliğin kütlesiyle süngerin kütlesinin birbirine eşit olması. Ama dolaylı yollardan buna ulaşabilirim. Şöyle ulaşabilirim. Buradaki hacim değerlerini ben kapladıkları alana bakarak karar verebilirim. Burada süngerin kapladığı alan daha büyük olduğu için hacmi daha büyüktür derim. Kütle eşit. Hacmi büyükse o zaman yoğunluğu süngerin daha küçüktür. Dolayısıyla eşittir diye ben bir çıkarıma ulaşamam. Gitti. E, o zaman doğru cevabımız B oldu. iki. Bir maddenin yoğunluğu içine atıldığı sıvının yoğunluğundan büyükse madde sıvı içinde dibe batar. Maddenin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük ise madde sıvının yüzeyinde kalır. Eşit hacimli K ve L blokları suyun içerisindeki konumlarını bize vermişler. K ve L cisimlerinin kütleleri arasında aşağıdakilerden hangisi gibi bir ilişki olabilir diye bana soruyor. Şimdi biz yoğunluğu bulabilmek için iki değişkene bakıyorduk. Yoğunluk kütle bölü hacim değeriyle hesaplanabilir. Yani kütleyi biz hacime böldüğümüzde o maddenin yoğunluğunu tespit edebiliriz. Şimdi buradaki soruda bize bunların hacimlerini birbirine eşit vermiş. O zaman etkisiz eleman bir kabul ettim ben bunu. Burada ben ne yapmam gerekiyor? Ben maddenin kütlesine bakarak yoğunluğuyla ilgili yorum yapabilirim. Burada kütle değeri eğer büyükse o maddenin yoğunluğu da büyüktür.
Dolayısıyla şimdi yukarıdaki bilgide dipte olanın yoğunluğunun büyük olduğu bana söylendiğine göre demek ki dipte olan L maddesinin kütlesi de büyüktür. O zaman L'nin kütlesi K'den büyük olacak. Tamam. Bunu ben A şıkkında buldum. Diğerlerini de hızlıca eleyeyim. Eşit vermiş. Bunu büyük vermiş. K'yı büyük vermiş. Tamam. Cevaptan da emin olduk. A şıkkı. üç. Bir maddenin birim hacminin kütlesine yoğunluk denir. Bir maddenin yoğunluğunu hesaplayabilmek için maddenin kütlesi ve hacminin bilinmesi gerekir diye bana söylüyor. Bir öğrenci düzgün bir şekli olmayan saf K maddesinin yoğunluğunu hesaplamak için aşağıdakilerden hangisini seçebilir diyor. Şimdi kütleyi hesaplayabilmem için benim eşit kollu terazi kullanmam gerekiyor. O zaman şu şıkkı eledim. Hacimi hesaplayabilmem için ise dereceli silindir kullanacağım ben. Bu dereceli silindirin içerisine bir sıvı koyacağım ve cismi içerisine atacağım. Burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Sıvının yoğunluğunun cismin yoğunluğundan daha küçük olması gerekiyor. Çünkü burada attığım cisim batan hacme kadar sıvıyı yükseltecek. Yani burada attığım cismin tamamının sıvı içerisinde batması gerekiyor. O zaman dereceli silindir almam gerekiyor ve bunun içerisine bir sıvı koyacağım dedim. Peki kullanılacak sıvı da buradaki cismin yoğunluğundan daha küçük bir yoğunluğa sahip olması gerekiyor ki tamamı cismin sıvının içerisinde batabilsin. O zaman büyük dediği şu şıkkı da eledim. Cevap A. dört. Özdeş beherler içinde birbirine karışmayan farklı hacimde alınan saf K ve L sıvılarının kütle ölçümleri şekilde bize verilmiş. Bu sıvılarla ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. K sıvısının yoğunluğu L sıvısının yoğunluğundan büyüktür diyor. Şimdi bakın burada yoğunluğu hesaplayabilmek için kısaca sembollerini yazayım. Kütleyi hacme bölmem gerekiyor. Bakın burada dikkat ederseniz kütle değerleri aynı. Yani ben bunu sabit bir değişken, etkisiz eleman bir kabul edeyim. O zaman burada yoğunlukla ilgili yorum yapabilmek için benim hacime bakmam gerekiyor. Bakın burada yoğunlukla hacim birbiriyle ters orantılıdır. Yani hacmi büyük olan maddenin yoğunluğu küçüktür. Şimdi burada incelediğimde hangisinin hacmi daha büyük? K'nin. O zaman demek ki bunun yoğunluğu daha küçüktür. O zaman şöyle söyleyebilirim ben. D K küçüktür D L. Ama dikkat ederseniz burada tam tersini vermiş, büyüktür demiş. O zaman bu hatalı. Eledim. Aynı kaba konulan K ve L sıvılarından L sıvısı K sıvısının altında kalır. Şimdi burada yoğunluğu büyük olan hangisi? L. Yoğunluğu büyük olan sıvı aşağıda, küçük olan yukarıda olacak. Dolayısıyla bu ifade doğru. üçe bakayım. K ve L sıvılarından aynı hacimde alınıp terazide ölçüldüğünde L sıvısı daha büyük değer gösterir diyor. Şimdi bunlardan aynı hacimde aldığında yoğunluğu büyük olan maddenin kütlesi de daha büyük çıkacak. Yani burada terazide ölçülen kütle değeri daha büyük bir değer gösterecek bize. Dolayısıyla bu da doğru. Yoğunluk büyükse terazide ölçülen değer de büyüktür. Ne oldu? iki ve üç C şıkkı.
beş. Yoğunluğu içine atıldığı sıvıdan büyük olan cisimler hacimleri kadar sıvının yerini değiştirir ya da hacmi kadar sıvının taşmasına neden olurlar. Terazinin üstünde duran ve taşma seviyesine kadar su dolu bir behere görseldeki gibi K cismi atılıyor. K cismi atıldıktan sonra terazideki ve boş olan kaptaki değişimler görselde bize gösterilmiş. Yani ne olmuş burada? yirmi beş santimetre küplük su dışarıya taşmış. Yani bu ne demektir? K cismin hacmi demektir. Buna göre K cismi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Hacmi yirmi beş santimetre küptür. Evet. Burada ne yaptı? Tamamı battığı için hacmi kadar sıvıyı dışarıya taşırdı. Hacmi de bu. Doğru. Kütlesi yüz gramdır. Şimdi terazideki kütle artışına bakalım. Başlangıçta iki yüzdü. Son durumda üç yüz olmuş. yüz gram artmış. O zaman K kütlesi yüz gramdır diyebilirim ben. Doğru. Yoğunluğu dört gram bölü santimetre küptür diyor. Şimdi yoğunluğu hesaplamak için ne yapacağım ben? Kütleyi hacmine böleceğim. Kütlesi yüz. Hacmi yirmi beş. Böldüm. dört çıkar. Bu da doğru. D'ye bakayım. Yoğunluğu sıvıdan küçüktür. Hayır, aksine yoğunluğu sıvıdan büyüktür. Büyük olduğu için dibe batmış. Yanlışı bulduk, D şıkkı. altı. Birbirine karışmayan K, L ve M sıvılarına ait kütle hacim grafikleri bize verilmiş. E, bu sıvılar aynı kabın içerisine konulduklarında kaplardaki konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye bana soruyor. Burada hemen yoğunluklarını hesaplayacağız. Yoğunluğu büyük olan aşağıda, küçük olan yukarıda olacak. Peki bunu bu grafik üzerinden nasıl hesaplayacağız? Bize bir sayısal değer vermesine gerek yok. Şunu yapacaksın. Hacim değerinden bir yerden sabit al. Mesela hacmi şuradan ben sabit aldığımda. Bakın yan tarafa formülü de yazayım. Hacmi etkisiz eleman bir kabul ettim. Ben yoğunluğa karar verebilmek için kütle miktarına bakarım. Kütle fazlaysa yoğunluk da fazladır. O zaman burada en büyük kütleye sahip olan K. Demek ki yoğunluğu en büyük olan K'dir. Şöyle bir yoğunluk sıralaması elde edebilirim ben. O zaman en dipte K olacak. Eledim, eledim. Yoğunluğu en küçük olan M en üstte olacak. Eledim. Cevap A şıkkı. yedi. Görselde bir yumurtanın suyun içindeki konumu ve tazelik durumları bize gösterilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi görseli incelediğimde yumurta tazeyken dipte, sonra yavaş yavaş yukarıya doğru hareketlenmeye başlıyor ve bayatladığında da yukarıda, yani çok çok bayat olduğunda da yukarıda oluyor. Bu ne demek? Demek ki bu yumurta e, tazeyken yoğunluğu fazla, bayatlarken yoğunluğu gitgide azalıyor. Yumurtanın tazeliğini anlamak için yapılan testte kabın içerisinde kullanılan sıvı cinsinin bir önemi yoktur diyor. Hayır, sıvı cinsinin bir önemi var. Şöyle ifade edeyim. Sen burada kullandığın sıvıdan çok çok daha düşük yoğunluğa sahip bir sıvı kullanırsan belki yumurta hiç yükselemeyecek. Çünkü sıvının yoğunluğundan daha büyük bir yoğunluğa sahip olduğu sürece dipte kalacak. O zaman bu ifade hatalı.
iki. Yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük ise o yumurta taze yumurta olabilir. Evet, taze olan dipte, yani yoğunluğu daha büyüktür. Bunu söyleyebilirim, olabilir. üç. Yumurta bayatladıkça yoğunluğu azalmaktadır. Evet, yumurta bayatladıkça yoğunluğu azalıyor ve yukarıya doğru hareket etmeye başlıyor. Bu da doğru. O zaman iki ve üç D şıkkı. sekiz. Kapalı bir kapta gerçekleşen hal değişiminde kabın toplam kütlesi değişmezken tanecikleri arasındaki boşluk değiştiğinden maddenin hacmi de değişir. Saf K maddesinin tanecikleri arasındaki boşluğun maddenin haline göre değişimi bize grafikte gösterilmiş. K maddesinin farklı hallerindeki yoğunlukları aşağıdakilerden hangisine doğru sıralanmıştır diye bana soruyor. K maddesi donduğunda hacmi artmamaktadır diye de özel bir bilgi bize vermiş. Hemen bakalım. O zaman burada şöyle yazarsam ben eğer madde miktarımız sabit değişmiyor. Etkisiz eleman bir kabul ettim. O zaman burada hacim arttıkça yoğunluğun azaldığını ben gözlemleyebilirim. Dolayısıyla burada tanecikler arasındaki mesafe, yani bunun hacminin en büyük olduğu gaz haldedir. O zaman gaz halde yoğunluk en küçük olacak. Katı halde ise yoğunluk en büyük olacak. Katı en büyük olacak. Gaz en küçük olacak. Cevap A şıkkı.